Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte odamda bulduğum 45 kitaptan 10'unu tanıtacağım. Bakın şimdi burada Kumandan Fatih Sultan Mehmet Han'ı tanıtıyor. Bakın şöyle isterseniz kendinize alabilirsiniz. Yazı tipi böyle. Bölüm bölüm oluşuyor. Bölüm bölüm. Size sayfa sayısı 205 sayfa. Bu kitap eğer ki siz işte eskileri, işte tarih konusunu falan çok seviyorsanız size bu kitabı öneririm. Sıra diğer kitabımızda Martı Palamut ve Kaplumbağa Abi. Bu kitabı gerçekten çok severek okudum. Bu kitapta anlatılan şeyleri kısaca özet geçeyim. Bir martı var, işte insanlar gibi yaşıyor, betonlara iz basıyor, sonra onu zehirliyorlar, hasta oluyor, 3 gün kalkamıyor, ailesinden kaçıyor. Sonra Kaplumbağa Abi diye birini buluyor, onunla yaşıyor. Özet bu. Çok güzel bir kitap yani 15-5 yaş arası, yani okumayı bilen çocuklarla 15 yaş arası 42 sayfa. Çok güzel. Yazarı Binnur Miniç. Bakın yazıları da böyle, şöyle iyi de gösterelim. Şöyle resimli. Sıra Gizli Dinozor'da. Bu böyle Gizli Dinozor adı. Böyle müzedeki dinozorların canlanmasını anlatan bir oyun. Bunu da böyle dinozorları çok seven macera aşıklarına öneririm. Çok güzel. 100 kaç sayfa biliyor musunuz? Bir dakika. Ya 105 sayfa. Bakın yazı tipi de böyle. Gerçekten güzel. Az resimli ama benim kafamda çok resimli. Sırada Aslan Parçası Özel Harekatçı. Bakın bu özel harekatçı normalde bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Ama bazı yerlerde kesip böyle askerliğe döndürüyor. Amcası falan var. Bakın şöyle şeyler var. Böyle işte bunlar var. Yazı tipi böyle. Bunun 95 sayfa, 95 sayfa bir kitap. Ben çok severek okudum. Size de öneriyorum. Doktor Kurusuku Firarda. Yazı tipi böyle. Şimdi bir doktorun kaçırıyorlar bir doktoru, deli bir doktoru. Sonra kafasına bir darbe indiriyorlar, bir köye atıyorlar. Bir köyde yaşıyor işte. Kafasına darbe alınmış bir şekilde. Buna Doktor Kurusuku sanıyorlar. Ama gerçekte Doktor Kurusuku değil. Çok iyi bir kitaptır. Bunu sayısalcılara, yani sayısalcılara, matematikçilere, fencilere öneriyorum. Sözelciler de isterse alsın, güzel bir kitap. Sırada Moby Dick Beyaz Balina. Yazı tipi böyle bol resimli, her sayfası resimli, bölümlü. Türkiye İş Bankası'nın şeyi.
Kaç sayfa bu? 47-48 sayfa. Çok güzel bir kitap. Ben bunu herkese öneriyorum abi. Çocuk, yetişkin hiç fark etmez. Çok güzel bir kitap. 365 gün sevgili peygamberim. Bu kitapta gün diyor, bakın şurada gün diyor, özellikle gün demiş. Ama mesela 53. günde peygamberimiz 20 yaşında. Burada kaç sayfa biliyor musunuz? Burası 442 sayfa. Böyle bir kitap. Dur. Arkadaşlar kameraman durduramadı. Dur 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 seslerini duyacaksınız. Bakın bu kitap öyle peygamberimizi anlatıyor. Peygamberimizin yaşadıklarını anlatıyor. Ben çok güzel beğendim. Böyle okuyorum. Benim beynimde böyle bir satır yazıp bir sayfa resim gibi kaldı. Bakın şurada Mekke, Medine, Arabistan, Suudi Arabistan şöyle bir şeyi çıkıyor, haritası. Bu da güzel. Bunu da koymaları iyi. Yeşil bayrak çıkıyor ama ben bunun ağzına ettim. Kusura bakmayın. Böyle bakayım başka şey yapacağım kitap var mı? Şöyle. Neyse artık gelenler Part 2'de olacak. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.